Meşeli dağlar meşeli meşeli, dağlar meşeli dibinde kilim döşeli, içinde halı döşeli. Kül oldum aşka düşeli, kül oldum aşka düşeli. A benim esmer güzelim, yarimle kol kola gezeli. A benim esmer güzelim, yarimle kol kola gezeli. Vay. Hamamın üçtür kurnası, hamamın üçtür kurnası, üçünde üç kızı yunası, üçünde üç kızı yunası. Üç kızın biri benim olası, üç kızın biri benim olası. Benim esmer güzelim, yarimle kol kola gezeli. A benim esmer güzelim, yarimle kol kola gezeli. Vay. Bursa'nın ufak tefek taşları, Bursa'nın ufak tefek taşları keman olmuş o yarimin kaşları, keman olmuş o yarimin kaşları. Bir omuzdan bir omuza saçları, bir omuzdan bir omuza saçları. A benim esmer güzelim, yarimle kol kola gezeli. Vay.